Herkese merhaba. Ben Sümeyra Çetin. Hem aile danışmanı hem eğitim danışmanıyım. Bulut Danışmak'ta e, hizmet vermekteyiz şu anda. Ali Hocam.
Ali Dolgun Direk, pedagog aile danışmanı. Merhabalar.
Merhaba. Bugünkü konumuz e, L G S bitti, L G S geçti. Şu an tercih dönemleri başlayacak. Öğrenciler hani heyecanlılar. Sonuçlarım nasıl gelecek diye e, bazıları umutlu, bazıları küskün, <laughs> bazıları kötü.
Za- Zaman akıyor.
<laughs> Zaman akıyor. Şimdi sonuçlar açıklandı. Bazı öğrenciler mutlu oldular. Belki bekledikleri puanı aldılar. Ee, bazı öğrencilerimiz hedeflerini tutturduğunu düşündü. Bazıları belki istediği puanı alamadım diye düşündü. Ama herkes için bir tercih var. Çünkü açıkta kalma diye bir durum yok. Herkes liseye gidecek. Bir de tekrarı olmayan bir sınav bu. Hani üniversite sınavı gibi de değil.
Evet. Keşke olsa.
<laughs> O, e, bugün tercihleri konuşacağız Ali Hocam'la. Hocam, tercih zamanı geldi. Liseye geçen öğrenciler için, ebeveynleri için neler tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi ilk önce çocuğun e, üniversitedeki seçeceği mesleki kariyerini dikkate alarak bir okul seçmesi gerekir.
E, şu andan mesleğini seçmesi lazım ama gibi düşünüyoruz onu.
Yani evet, yani şimdi eğer tıp istiyorsa, mühendislik istiyorsa bu çocuk, o zaman bu çocuğun fen liselerini seçmesini uygun görürüz.
Hı hı.
Ama ben hukuk istiyorum diyorsa o zaman sosyal bilimler liselerini seçmesini uygun görürüz.
Tabii. Hı hı.
Anadolu liselerini seçmesini uygun görürüz. Onlardan nitelikli olanları seçmesini uygun görürüz. Tabii ki puanı yetiyorsa haliyle.
E, bir de artık nitelikli okullar ve, e, nitelikli olmayanlar var.
Tabii nitelikli ve o da ilginç bir şey zaten de yani onaylamasak da böyle bir sınıflama var şu anda.
Evet.
Yüksek puanı olanlar nitelikli okullara, olmayanlar da mahallelerindeki adrese e, dayalı kayıt sistemine göre yerleştiriliyorlar haliyle.
Dayalı. Evet.
Ha benim düşüncem yani nitelikli okulları kazanmışsa bir çocuk aşağı yukarı sekiz yüz dokuz bin hatta bir milyonu aştı bu sene, bir milyon üç yüz bin kişi girdi L G S bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Evet.
Bunlardan sadece iki yüz bin kişi nitelikli okullara yerleşebiliyor.
Aslında orana baktığımızda çok az.
Yani altıda bir gibi düşünün siz şimdi. E, şimdi benim önerim genelde şu oluyor. E, nitelikli okula gidemiyorsa bir çocuk iki bin kişilik, üç bin kişilik niteliksiz bir okula gitmesini önermiyorum.
Hı hı.
Yani yapılması gereken şey burada açık liseye kaydetmek ya da bir meslek lisesine kaydetmek. Ama meslek lisesinde de teknik Anadolu liseleri var. Onlara kaydettirmek esastır.
Hı hı.
Yani düz endüstri meslek lisesine kaydettirmek de sıkıntı. Tabirinde ise bu okuldaki öğrenci portföyü nitelik açısından yani en altta kalan kısımlar yani. En alt seviyedeki diyelim.
Evet.
Yani insan olarak hepsi değerlidir. Ayrı konu bizim bir açımızdan. Ama e, performans açısından, puan performansından meslek lisesine giden öğrencilerin çoğu, normal meslek liselerinden bahsediyorum. Endüstri meslek lisesi diyorlar ya.
Evet.
En alt seviyedeki çocuklar. Dolayısıyla da çocuklar burada kayboluyorlar aslında. Bu yüzden ben buralara göndermekten ziyade bir açık liseye göndermelerini, arkasından da bir çıraklık eğitim merkezine kayıt yaptırmalarını e, ve bir meslek öğrenmelerini sağlamak gerekir. Yani sıradan bir okula göndermek, yani sıradan bir Anadolu Lisesi'ne göndermek, hani nitelikli olmayan, işte iki bin kişinin, üç bin kişinin kaldığı, sınıfların altmış yetmiş kişi olduğu Ankara'da hala var.
Hı hı.
Bu okulda çocuk dört yıl boyunca zaman kaybediyor.
Evet. Hı
Ben bunu önermiyorum asla.
Bir de hocam hani meslek liselerinde her okulun kendi içinde zaten, e, ayrılmış meslekleri var. Onlara göre isimleri de değişiyor.
Tabii tabii. Yani işte motorcusu var, grafik tasarımcısı var, işte güzellikçisi var, çocuk gelişimcisi var. Onlar istedikleri bölümü seçiyor.
Aşçılık var, bilişim, elektronik.
Aşçılık var tabii. Bunlar daha iyi. Hele aşçılık şu an çok gündemde, gastronomi.
Evet. <chuckles>
Çok gündemde, gidebiliyorlarsa gitsinler bence. Çocuk istiyorsa tabii ki. Burada en önemli konu çocuğun isteyip istememesi.
Hı hı.
Zorla gönderilmez. Mesela ben annem babam istiyor diye fen lisesine gidip doktor olmaya zorlamamak gerekir onu. Ya da puanı çok yüksek geldi hocam, ilk yüze girdi çocuk, derece yaptı, ne yapalım, fen lisesine gönderelim mi? E hayır yani böyle bir şey olmaz.
Evet.
İstemiyorsa göndermeyeceksin. En önemli konudan bir tanesi de gidip okulu görsünler. Yani gerçekten okulu görsünler yani.
Hı hı.
Ha bazı çocuklar nokta tercih yapıyor. Öyle çocukları gördüm mesela. Bir kız öğrenci vardı. sekizinci sınıf. Yani ben Robert Koleji istiyorum dedi. Git tek tercih yaptı bakın. Tek tercih.
O kararlıymış isteğinde, hedefinde.
Ve girdi. Gitti İstanbul'da Robert Koleji'ne girdi yani. Ya da Galatasaray Lisesi isteyenler var.
Hı hı.
Ankara Fen Lisesi isteyenler var. Okulların görülmesi gerektiğini düşünüyorum ben başta.
Ama hocam yani okulu görmek derken burada binayı görmek, e, ya da işte spor salonlarıydı, e, ekstra faaliyetlerdi, bunlar mı bahsettiniz?
Hı. Binayı görmekten bahsetmiyorum. İmkanları, imkanları tabii imkanları nedir? Okulun imkanları nedir? Öğretmen kadrosu nedir? Yurt imkanları nedir? Barınma imkanları nedir? Sosyal çevresi, Z kuşağı bunlar. Şimdi okul dağın başına yapılmış, hiçbir sosyal imkanı yok.
Hı hı.
Çocuk hafta sonu dışarı çıkamıyor. Şimdi bunalıyor. E, depresyona giriyor bu sefer. Şimdi böyle okulları ben çok önermiyorum işin açıkçası. Yani biz orada e, affedersiniz inzivaya çek, çekmiyoruz çocukları.
Hı hı.
Rahip yetiştirmiyoruz yani. Rahibe yetiştirmiyoruz. Dolayısıyla da bence bunlara da dikkat etmeleri gerekir. Ha zaten puan açısından öndeyse, nitelikli bir okulsa eğitim kalitesiyle ilgili şüphem yok benim orada. Çünkü o okullara da nitelikli öğretmenler gönderiyorlar. Seçme öğretmenler alıyorlar. Rastgele öğretmenleri atamıyorlar benim bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Buna dikkat etmeleri gerekir. Ha, çocuğun sağlık şartları varsa ona dikkat etmek gerekir. Yani yani epilepsi nöbeti olan bir çocuğu, yani sürekli tedavi gören bir çocuğu, yani lise çağında yurda yatılı göndermek sıkıntı olabilir.
Diyabet olabilir bu.
Ha, diyabetle baş edebiliyorlar. Yani doğuştan diyabet varsa, kontrol edebiliyorsa kendini, öğrenmişse bunu, iğnelerini, ilaçlarını kullanıyorsa artık onun başında duramazsınız.
Hı hı.
Git, gidecek artık ama bazı mesela diyelim ki hast, çölyak hastası. Özel beslenmesi gerekiyor bu çocuğun.
Ha, evet. Diyet yapması gerekiyor.
Yani diyet ve her şeyi yiyemiyor. Glutensiz gıdalar yemesi gerekiyor. Yurtta var mıdır bunlar? Ben pek sanmıyorum yani. Şimdi olmayan bir yere siz bu çocuğu e, evlerde zor olurken siz bu çocuğu yatılı bir fen lisesine göndereceksiniz diyelim ki.
Evlerde zor oluyor o ürünü hocam.
Orada beslenme sorunu olabilir. Bu çocuklar gidemezler mesela. O zaman ne olur? Ankara'da kazanmışsa bir okul, evden gidip gelebileceği, beslenmesi yanında götürebileceği yakın, işte Ankara'da oturan birisi Ankara Fen Lisesi'ni, Pursaklar Fen Lisesi'ne gidip kazanabilir, okuyabilir ya da Sosyal Bilimler Lisesi'ni diye düşünüyorum.
Yakın. Evet, biz şimdi Ankara Ankara diyoruz. Ankara'da bulunduğumuz için aslında örnekleri oradan veriyoruz.
E, İstanbul'da var. Tabii İstanbul'da var. İstanbul'da da bir sürü okul var haliyle. Ya ona dikkat etmesi gerek. Yani çocuğun sağlık şartlarına dikkat edeceksiniz. Psikolojik durumuna dikkat etmeniz gerekir. İlk defa ayrılıyorsa bunun ben mesela e, fen lisesinde okuyan, depresyona girip okulu bırakıp eve dönmek isteyen çocuklarla görüştüm geçmişte.
Evet.
Çocuk bırakıp geliyor ya. Diyor ki ben istemiyorum. Nerede okuyordu? Adapazarı Fen Lisesi'nde okuyor çocuk.
Geri gelmek istiyordu. Ya niye bırakmak istiyorsun? Ya ben dayanamıyorum oraya. Yani ilk defa gitmiş. Hele özellikle konfor alanı iyi olan çocuklar. Yani evde bir eli balda, bir eli yağda, hani sıcaktan soğuk soğuya değmemiş çocuklar vardır ya.
Evet hocam.
İşte bu çocuklar maalesef gittikleri zaman uyum sorunları yaşayabiliyorlar.
Evet.
O yüzden eğer illaki gideceklerse belki şimdiden böyle bir ay iki ay ayrı tutsunlar. Ayrılık şey, acısını yaşasınlar. Biraz köye göndersinler ya da başka bir yere göndersinler. Alışsınlar ayrılığa yani.
Hocam bu konuda çok haklısınız. Hani benim de bir öğrencim vardı. Fen lisesini kazandı çocuk ama yatılı gitmek zorunda. Çünkü e, bulunduğu yer küçük bir ilçe ve ilçede Anadolu Lisesi bile yok. Çok programlı e, lise var sadece. E, öğrenci gitti ama oraya alışamadı. Yurda alışamadı. Hani gidip gelemiyor, ailesinden daha önce ayrılmamış ve büyük şehire gidince de biraz e, farklı sıkıntılar yaşadı.
Evet.
Sonra ne oldu? Çocuk fen lisesini bıraktı. Çok programlı liseye kaydını aldırdı. Çünkü ailesinin yanında olmak istiyor. E şimdi çocuğun fen lisesini kazanmasının bir mantığı da kalmıyor.
Evet.
Ya da orayı tercih etmenin bir mantığı da kalmıyor. Ama şöyle bir şey yaptı bu öğrencimiz. Çok programlı liseye kayıt yaptırdıktan sonra dersleri hiçbir şekilde bırakmadı. Ee, okulunu birincilikle bitirdi ve çok güzel bir üniversiteyi kazandı. Hani başarısını hiçbir zaman çok ben nasıl olsa çok programlı lisedeyim, hani dersler hafif şöyle böyle demedi yani. Hiç her zaman çalıştı.
Hedef olan çocuk için, hedef olan çocuk için aslında ortam müsaitse yani alıp götürür. Hatta e, açık lisede bile götürebilir.
Evet.
Yani gittiği zaman e, tabii dönüştürebilir.
Avantaja dönüştürebilir bunu.
Çok rahat bir şekilde dönüştürebilir. Mesela e, söylüyoruz biz yani on birden sonra on bir on iki açık lisede devam edebilirsiniz diye söylüyoruz yani.
Hı hı. Şu an çok popüler. Ben daha önceki zamanlardan daha popüler olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ankara Fen Lisesi'nden bile öğrencileri var benim tanıdığım bildiğim.
Evet.
Direkt alıyorlar. Oturup ders çalışıyorlar. Kurs merkezlerine gidiyorlar. Hedefleri doğrultusunda. İki yıl üniversiteye hazırlanıyor güzel bir şekilde ve ilk yüzde birlik, yüzde ikilik dilimlere girebiliyorlar pekala. Bunu yapabiliyorlar yani.
Evet.
O yüzden burada dikkat edilmesi gereken hususları söyledik biz. Yani çocuğun sağlık durumu, ekonomik durumu, ulaşım durumu, sosyal imkanları, yakınlığı, şehre, merkeze uzaklığı durum. Bunların dikkate alınması gerekiyor. Çocuğun en önemlisi istediği mesleğe uygun olup olmadığı haliyle bunlara dikkat edilmesi gerekir.
Burada bence asıl mesele çoğu öğrencinin bir meslek hayali olmadığı için de aileler e, ya da öğretmenler kendilerine göre en doğrusu neyse ya da çocuğun için neyin iyi olduğunu düşünüyorlarsa ona yönlendirme yapıyorlar. Çocuklar e, şu an hani biraz dediniz ya Z kuşağı, evet Z kuşağı ama biraz da hayaller, hedefler tam oturmamış gibi.
Tamam, hayallerinin peşine gitsin, gitsin, yanılsın, tekrar gitsin. Problem değil ki. Yani onun yerine karar vermesinler ama. Yani ben hiçbir kimseye şunu demedim. Sana bu meslek tam sana göre demem. Niye biliyor musunuz yani? Şimdi evlenirsiniz, boşanırsınız.
Hı hı.
Mesleği boşamıyorsunuz. Türkiye'de mesleği boşayamazsınız. Niye biliyor musunuz? Amerika olsa boşayabilirsiniz yani. Meslekleri değiştirmek ve difüzyon, geçişler çok kolay oluyor. Ama Türkiye'de olmuyor kolay kolay. Şimdi değil mi? Evlenmekten daha önemlidir meslek seçmek. Okul seçmek. Yani hele liseden sonra şey, Ortaokuldan sonra ilköğretimden sonra lise seçmek.
Evet.
Lise çünkü aynı zamanda sizin gideceğiniz üniversiteye de kapı aralıyor. Yani gideceğiniz okul noktasında söylüyorum yani.
Aynen öyle.
O yüzden çok başarılı olmuş, hasbelkader sınavı kötü geçmiş bir öğrenci düşünün siz. İşte e, nasıl olsa Anadolu Lisesi diye mahallesindeki bölgesi okula gidiyor ve kaybolup gidiyor. Yani bu sefer davranış problemleri ortaya çıkıyor. Bağımlılıklar ortaya çıkmaya başlıyor. O yüzden şu değil, ben çocuğuma ben çocuğuma güveniyorum, e, işte gittiği her yerde kendini korur demek bir saflık olur.
Psikolojik sıkıntılar aslında çıkıyor biraz da.
Ee, özellikle ergenlik dönemi kimlik dönemi diyoruz biz ona, on üç yirmi üç yaş arasına. Bu dönemde insanlar birbirini sosyal olarak etkilerler. Herkes birbirini boyar diyoruz biz. Bu boyadan kaçınılmaz bir şekilde etkilenirler. İşte bu anlamda biz deriz ya şimdi mesela işte Ankara Fen Lisesi'nin öğrencileri niye çok başarılı oluyor yine üniversitelerde? Çünkü dört yüz kişilik bir grup var. Her yıl dört yüz kişi alıyor bunlar. Ve hepsi yüzdelik e, birlik dilimde bu çocuklar. İşleri güçleri yani hedefleri ve kariyerleriyle ilgili bir şey. E şimdi aynı şeyi isim vermeyin bu sefer.
Hı hı.
İşte Yeni Mahalle'de, Mamak'ta ya da Keçiören'de ya da Sincan'daki sıradan bir Anadolu Lisesi için düşünün siz. Şimdi buradaki çocukların hedefi ne?
Pek bir şey söyleyemiyoruz.
Yaptıkları işler ne? Yani onu söylüyorum. Hani diyorlar ya uyuşturucu diyorlar okullara kadar düştü diyorlar ya. Evet ama hangi okullara kadar düştü? Yani buna bakmak lazım yani. Hangi okulun önünde satılıyor bunlar yani? Nitelikli okulların önünde mi satılıyor yoksa niteliksiz okulların önünde mi satılıyor? Ben çoğunluğunun niteliksiz okullar olduğunu düşünüyorum şahsen.
Evet. Ya zaten hocam hani nitelikli okul kavramı da aslında azaldı. Hani biraz önce dediğiniz gibi neredeyse iki yüz bin tane öğrenci girebiliyor ve o da zaten bir bölü altılık kısım. Biraz önce dediğimiz gibi ya bu da zaten çok az bir kitleyi kapsıyor. E, Geri kalan kısım çok fazla olduğu için okullara kadar düştü kısmını <laughs> zaten orası tamamlıyor.
Ya şimdi eğer iyi bir puan almışsa çocuklar, yani ortaokuldan sonra bu L G S'de özel okullara da gidebilir burslu bir şekilde. Çağırıyorlar onlar.
Hı hı, evet.
Yani ciddi anlamda tabii İstanbul'da, Ankara'da gerçekten Türkiye'nin seçkin özel okulları var yani.
Ücretsiz alıyorlar, burs veriyorlar.
Buralara gidebilirler. Yani ücretsiz, hem okul ücretsiz hem yurt ücretsiz oluyor. Hatta bazı okullar bildiğim aylık harçlık da veriyorlar. Yani siz eğer ilk yüzde birdeyseniz, yani ilk yüzdeyseniz, ilk bindeyseniz, özellikle ilk iki bini mesela kendileri davet ediyor.
Hı hı.
Gelin okulumuzu gezin, işte sizden herhangi bir şey talep etmiyoruz. İşte başarında kontenjanları var bunların. Aynı üniversitelerde olduğu gibi.
Tabii ki.
Burada da var kontenjanlar. Buraları da tercih edebilirler. Ön yargıyla bakmasınlar bence.
Ee, şöyle toparlayacak olursak hocam, ben sizin söylediklerinizden mesela genel olarak şunu anlıyorum.
Buyurun.
Öğrencilerin biraz daha şahsına yönelik, bireysel düşünüp bu çocuğun hedefine, hayaline, e, kariyer planları ne ya da mesleğe yönelik ne düşünüyor, hangi alana yönelmek istiyor, biraz onlara bakıp onun isteklerine göre, onun gelecek planlarına göre e, liseler zaten belli. Fen lisesi, sosyal bilimler, Anadolu Lisesi, meslek lisesi gibi ya da özel koleje gidecek çocuk.
Tabii çok fazla seçenek yok.
Hani belli başlı şeyler var.
Bunlardan hangisine uygun olabilir? Benim çocuğumun, eee, geleceğine hangisi daha güzel yatırım yapabilir? Bunu düşünüp buna göre bir tercih yapmayı biz öneriyoruz velilerimize ya da, eee, hocalarımıza.
Evet. Bu en sağlıklısı. Hiçbir şey yapmıyorlarsa bizim gibi uzmanlara gelsinler, birlikte karar verelim. Yani sizin de danışsınlar, bize danışsınlar.
Hı hı.
Diğer uzman arkadaşlarımız var.
Evet.
Oturup profesyonel bir destek alsınlar. Yani bu bir, iki, üç, üç görüşmede biter mesela.
Hı hı. Bir de, eee, başta dediğimiz gibi, hani, üniversite sınavında tekrar girme şansların şansın var.
Yani.
Kazandın, olmadı, bırak, tekrar sınava gir. Eee, farklı planlar yap. Bunun önü açık ama şimdi lisede tek bir defa giriyorlar. Tek bir defa şansları var ve o tek bir sınavdan sonra dört yıllık hayatı belirleniyor öğrencinin.
Tabii. Maalesef.
Eee, bu dört yıl da bence çok azımsanacak bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Çünkü tam ergenliğin, eee, ergenlik zamanı, işte reşitliğe doğru giden bir yolculuk, arkadaş çevresi önemli burada, okulun bulunduğu yer önemli, eee, çevre önemli.
Uzun bir zaman. İşte o yüzden, o yüzden önemli diyoruz. Yani mesela şimdi e, e, emniyetçilere sorarsanız uyuşturucuya gençleri kim alıştırıyor diye en yakın arkadaşları alıştırır.
Evet, hepsine bakmak lazım. Evet.
En yakın, samimi olduğu arkadaşlar. Yani oradan başlarlar yani. Şimdi dolayısıyla gittiği okul bu yüzden de çok önemlidir. Yani sigara içme oranı yüksek olduğu bir okula gönderirseniz çocuğunuzu ne olacaktır? Sigara içmiyorsa başlayacaktır. E, uyuşturucu kullananlar varsa başlayacaktır.
Hı hı.
Alkol yoksa başlayacaktır. Ya bütün bunların hırsızlık yoksa başlayacaktır. Çünkü biz böyle vakalar da geldi yani. Liseye gidiyor çocuk hırsızlık yapıyor mesela. E nereden öğrenmiş? Arkadaşından öğrenmiş. E aynı şey ortaokulda, mahallede de olur aynı şekilde yani. Biz bunların hepsiyle karşılaşıyoruz. Nereden öğreniyor? Arkadaşlarından. Çünkü arkadaşı öyle. O zaman bu, bunu değiştirmek istiyor musunuz? Evet. O zaman arkadaş çevresini değiştirmeniz gerekiyor.
Hocam hani var ya sözümüz, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim hesabı.
Evet. Tabii tabii. Aynen öyle.
Eee, çocuklarımızda hani, eee, bazen güvende olduğunu düşünüyoruz gönderdiğimiz yerlerde ama hani o arkadaşlarının, eee, neler yaptığını bilmediğimizde ya da öğretmenlerinin, eee, nasıl olduğunu bilmediğimizde, tanışmadığımızda çok da güvenli olmayabiliyor.
Bu şekilde. Gitsinler, özellikle yatılı gidenler için söyleyeyim. Yatılı gitmeyenler için de söylüyorum. Lisedeki öğrencinin biz kritik dönem diyoruz. İkinci kritik dönem deriz biz psikolojide.
Evet.
Birincisi sıfır altı yaştır. İkincisi on üç yirmi üç yaş yaştır. Aradaki değildir bak. altı yedi on üç yaş arası kritik dönem olarak görmüyor bilim insanları.
Hı hı.
Niye? Çünkü sıfır altı yaş kişilik oluşumunun çok yoğun olarak yaşandığı bir dönem. on üç yirmi üç de kimlik oluşumunun yaşandığı bir dönem. Yani kişi nasıl yaşayacağına karar verecek hayat felsefesi olarak. Bu dönemde de gittiği okul etkiliyor, bir de ergen ya. Şimdi on üç yaşına kadar anneyi babayı taklit eden, izinsiz çıkmayan, e, hanımefendiler ve beyefendiler on üç yaşında artık diyorlar özgür olacağız. Ne, nasıl özgür olacaklarsa tabii yok öyle bir şey ama öyle düşünüyorlar. Dünyayı yerine oynatacaklarını zannediyorlar. Bir şey kimse bana karışamaz, gideceğim falan. Arkadaşların telefonlarını almalılar. Gitmeliler, görüşmeliler, öğretmenlere sık iletişim halinde olmalılar. Lise dönemi diyorum. En önemli dönemlerden biridir.
Tüm hayatını etkiler.
Evet, onun, onun için seçtiğimiz lise bizim çocuklarımızın hayatını belirliyor, geleceklerini belirliyor.
Doğru okul. Evet. Aynen. Aynen.
Meslek hayatlarının haricinde ahlaki olabilir, kişisel olabilir, şahsi olabilir, bütün her şeylerini etkiliyor ve, e, ebeveynlerle diyaloglarını da etkiliyor.
Hayat felsefelerini belirliyor. Olumlu ya da olumsuz.
Aynen öyle hocam.
Evet.
Son olarak, en son sözlerimiz olarak ne söylemek istersiniz Ali Hocam?
Ee, vallahi ne diyeyim, e, öğrencilerin ve ailelerin basireti açık olsun diyeyim.
<laughs>
Açılmıyorsa gelsinler açalım biz. <laughs> Doğru karar vermelerine yardımcı olalım.
Evet.
Herkese kolay gelsin.
Ee, biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, sormak istediğiniz olursa, görüşlerimizi almak istediğiniz olursa Ali Hocam ve ben, diğer arkadaş, e, çalışma arkadaşlarımızla Bulut Danışmak, Bulut Danışmanlık'ta sizleri ağırlamak isteriz. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.